Video editlerinde size seviye atlatacak efsane bir eklenti kodladık. Yüzlerce satır kod, aylarca süren emek ve şimdi Zeoside Motion artık yayında.
Hi Barbie'ler.
Özellikle YouTube ve diğer sosyal medya araçlarına içerik üretiyorsanız tam sizlik bir eklenti oldu. Eklentiyi ekipçe sürekli güncel tutacağız. Eklentiyi bir kez satın aldıktan sonra güncellemelere ekstra para vermenize gerek kalmayacak. Bir kere satın almak yeterli. Karmaşık After Effects projelerine girmeden, Unreal Engine, Cinema 4D kullanmadan Premiere Pro içerisinde tekstlerinizi değiştirerek tüm işlemi halletmiş oluyorsunuz aslında. Özellikle YouTube içerik üreticileri için bu tarzda grafikler After Effects'e girmeden Premiere'de yapılabiliyor olması büyük bir nimet gerçekten. Hızınıza hız katacak bir eklenti olduğunu söyleyebilirim. Çok kısa bir zaman içerisinde de bu videoya gelen beğeni ve yorumları göze alarak eğer çok istiyorsanız ücretsiz versiyonunu da çıkarmayı planlıyoruz. Şimdi gelin bu eklentinin içerisinde neler var ve bu eklentiyi nasıl kurabiliriz? Bunlara bakalım. Eklentinin bulunduğu global pazar yeri burası. Eklentimizin linkini de açıklama kısmına bırakıyor olacağız zaten. Eklentinin kurulumunu çok basit bir şekilde nasıl yapabiliriz? 3 adımda bunu göstereceğim. Birinci adım Atomix'i indirmek. Buradan Download Atomix diyorum. Atomix'imiz iniyor. İkinci adım ZXP Installer adlı bir eklentimiz var. Onu kurmak. Bunu da macOS için indiriyorum. Siz Windows kullanıyorsanız Windows için de indirebilirsiniz. Eklenti iki platformda da çalışıyor. ZXP Installer'a çift tıklayarak eklentimi hemen kuruyorum. Eklentimiz kuruldu. ZXP Installer'ımı sıkıntısız bir şekilde açtım. Buradan Atomix'imizi de indirmiştik. Bunu da sürükleyip ZXP kısmına bırakıyorum. Premiere, After, Photoshop ne kadar Adobe programınız varsa tüm sürümlerine eklentiyi kurmuş oluyor. Install diyorum ve eklentimiz kuruldu. Program içerisinde Windows Extension diyerek açabileceğimi söylüyor. Premiere Pro'muzu açtık. Windows Extension Atomix diyorum ve son bir adımımız kaldı. Install kısmına tıklıyorum ve buradan direkt eklentimin uzantısını seçiyorum. Zeoside Motion. Open diyorum. Mail adresinizi ve sitede size verilen kodu buraya yapıştırarak aktif diyorsunuz. Bu kısımda copy file'ı seçmenizi öneririm. Direkt Premiere Pro'nun içerisine kuruyor. Diğer türlü indirilenlerde ise dosyanız indirilenlerden çekmeye devam ediyor. Ama indirilenlerden silinirse eklentiniz de siliniyor. O yüzden direkt burada copy file diyerek devam ediyorum. Biz sileriz, bir şey yaparız eklentiyi. Sıkıntı olmasın sonrasında. Direkt Premiere'in içerisine yüklü olsun. Ve eklentimiz geldi. Bu kadar basit kurulum işlemi. Eklentiyi indirdiğinizde versiyon 1 sürümüyle, yani ilk haliyle sizi neler karşılıyor bunlardan bahsedeceğim. Pro Editing kısmı var en üstte. Motion Zoom seçeneği de bunun hemen altında. Zoom in ve Zoom out olarak iki seçeneğimiz mevcut. Zoom in diyerek %105'ten %400'e kadar zoom seçenekleri var. Bunu çift tıklayarak buradaki videoyu %400 zoom yapmasını sağlıyoruz. Transform penceresine hiç girmeden. Ve smooth bir şekilde bir zoom yapıyor. Ve bunu düzenleyebiliyorsunuz. Buradaki katmanı uzatıp Efekt kontrole geliyorum. Ve aşağıdan şuradaki key'leri alıp sona çekiyorum. Bu kadar. Zoom videonun sonuna kadar devam ediyor. Zoom out da aynı şekilde geriye doğru çıkmasını sağlıyor videolarımızın. Zoom out yapmasını sağlıyor. Logo loop seçenekleri var. Markanızın logosu 3D bir şekilde yukarıda döndüğünü düşünün videonuzun köşesinde. Hem sağda hem solda olacak şekilde logo loop'lar da buraya eklenmiş şekilde. YouTube ve Instagram'a dikey içerik üretiyorsanız, Reels ya da Shorts çekiyorsanız sizin çok işinize yarayacak bir tane daha şey ekledik. Her videonuzda kullanırsınız bunu mutlaka. Safe Zone, yani güvenli alan. Buradaki güvenli alan kısımlarından birini seçip Instagram, TikTok, YouTube hangi platforma içerik üretiyorsanız. Instagram'a tıkladım mesela. Bu kısımların dışında kalan, yani ortadaki renksiz alan bizim güvenli alanımız. Altyazılar, grafikler, videomuzun içerisindeki ana yüz hepsi bu renksiz alan içerisinde bulunmalı. Alt kısımda profil resmi, açıklamalar, sağ kısımda yorum, beğeni, paylaşma butonları, üst kısımda da aynı şekilde Reels falan yazıyor. O kısımları kullanmadan güvenli alan içerisinde işlerinizi halletmeniz gerekiyor. Bunu da videonuzun en üst kısmına atıp editinizi ona göre yapabilirsiniz. Ve geldik transition kısmına. Çok fazla geçiş efektimiz mevcut bu eklenti içerisinde. Burada iki tane videomuz var. Başlangıcı bu şekilde, finali bu şekilde. İki videonun ortasına Shift tuşuna basılı tutarak geliyorum. Ve buradan bir geçiş efektimi seçeyim. Bunu seçeceğim mesela. Üzerine Shift tıkladım. Bu kadar. Geçiş efektiniz saniyeler içerisinde uygulandı. Hemen izleyelim. Gördüğünüz gibi ses efekti ile birlikte geçiş efektimiz videomuza saniyeler içerisinde uygulandı. Bu geçiş efektlerinin long versiyonu da mevcut perspektif kısmında. Spin geçiş efektimiz var ve hepsinin ön izlemesini üzerine bir kez gelerek görebiliyorsunuz. Blur kısmının içerisinde de fade geçiş efektlerimiz mevcut. Flash geçiş efektlerimiz var. Bunlar da gayet güzel bu arada. Hemen bunu deneyelim. Aynı şekilde iki videonun arasına geldim ve buradan bir tane geçiş efektini seçeceğim. Şurada hızlı bir mesela rap kliplerinde kullanılabilecek güzel bir geçiş efekti var. Aşağıda daha farklı flash efektlerimiz var. Yukarıdakilerden hızlı bir tanesini kullanacağım. Çift tıkladım üzerine ve geçiş efektimiz geldi. Hemen izleyelim. Hop çat. Ses efektiyle birlikte geldi geçiş efektimiz. Bunu da siliyorum. Aşağıya doğru devam edelim. Burada shape geçiş efektlerimiz var. Circle, Rectangle ve Brush olarak. Bu geçiş efektleri de YouTube kanalları özelinde farklı farklı şekilde kullanılabilir geçiş efektleri. Element kısmı var. Benim en sevdiğim alanlardan bir tanesi. Burayı gerçekten güncellemelerle birlikte artırmayı düşünüyorum. Burada ağaç geçiş efektlerimiz var. Tree kısmında. Üzerine shift tıkladık ve geçiş efektimiz geldi. Hemen izleyelim. Ses efektiyle birlikte ağacın geçtiği anda görüntümüz değişiyor ve güzel bir geçiş efekti sağladık. Bunun gibi wall ve car geçiş efektleri de var. Böyle arabalarla da geçiş efekti sağlanıyor. Bu geçiş efektlerini güncellemelerle birlikte çok daha fazla hale getirmeye çalışacağız ekipçe. YouTube içerik üreticileri için After Effects'e dahil olmadan sadece Premiere içerisinde çözebilecekleri efsane kısma geldik. Burada abone ol butonları var. Aşağıya doğru iniyorum. Burada beğen, yorum yap, zile aç tarzı ikonlar var. Beğenme ikonu ve altında Abone ol butonu var. Bunu da aynı şekilde çift tıklayarak rahatlıkla kullanabiliyoruz. Şöyle videonun başlarına doğru gelelim. Bir tanesini hemen kullanalım. Buraya geliyorum. Şuna çift tıkladım. Hemen geldi. Your Media ve yanına da ismimiz yazacak. Bunun üzerine bir kez tıklıyorum. Üzerindeki ismi ve logoyu değiştirmek için üzerine bir kez tıklıyorum. Buradan kompozitör kısmından değiştirme yapabiliyoruz çoğu şeyi. Ama buradan kullanmak yerine ben Windows Properties kısmından kullanmayı tercih ediyorum. Daha fazla seçeneği burada görüyoruz çünkü. Properties kısmından. Replace Media kısmından hemen logomuzu yükleyelim. Ben profil fotoğrafı olarak kendi fotoğrafımı atıyorum. Hemen buraya gelecek. Hop, fotoğrafımız geldi. Buradan Dark tema, White tema olarak iki temamız var. İsterseniz beyaz, isterseniz siyah olarak kullanabiliyorsunuz. İsim olarak hemen değiştirelim. Sinan Karabalta yazıyorum. Aşağıya doğru inelim. Buraya da VFX Artist yazıyorum. Abone ol. Hemen aşağıya gelelim. Buraya da abone olundu yazdım. Şimdi izleyelim ne yapmışız. Fotoğrafımız geldi. Sinan Karabalta abone ol. Abone olundu. Çok güzel bir animasyon ve bitti. Gerçekten YouTube'a içerik üretiyorsan işini inanılmaz derecede hızlandıracak bir yöntem. Çat çat isim soy isim yazıyorsun ve bitti. Burada lower third'lerimiz mevcut. Sağ sol orta şeklinde 3 farklı versiyonu var. Ve bunlar da direkt kendi YouTube kanalımızda kullandığımız lower third'ler. Hani eski videolarımıza da bakarsanız bu lower third'ı kullanıyorduk. Bunun versiyon sayısını artırarak sizin de kullanabileceğiniz bir hale getirdik. Logolarınızı buraya atarak ister logolu ister logosuz tabii ki kullanabiliyorsunuz bunu da aynı az önce yaptığımız YouTube işi gibi. YouTube abone ol butonu gibi. Bunun daha farklı versiyonları da var lower third'lerimizin. Bu kısmı da olabildiğince geniş tutmaya çalışacağız sonrası için. Typography kısmımız var. Burada yazı animasyonları mevcut. Bunlar da aynı şekilde Properties penceresinden değiştirilebilir versiyonda hepsi. Scene Title var. Bu kısım gerçekten çok güzel. Burada bir ortamımız var. Haliyle arkada gördüğünüz 3D 3 boyutlu bir ortam. Bu ortamı biz Unreal Engine içerisinde yaptık. Biz bu ortamı Unreal Engine içerisinde yapıp render alıp Cinema 4D'de train'i tutturup After Effects'e o şekilde attık. Uzun bir işlem içerisinden geçip After Effects'ten de Premiere'de sizin kullanabileceğiniz hale çevirdik. Bayağı bir kısımdan geçerek sizin kullanabileceğiniz bir hale geldi aslında. Sizden gelen feedbacklere göre burayı da doldurmayı düşünüyorum. Kullanım amaçlarınıza göre bu kısmı da artıracağız aylar içerisinde. FX kısmımız mevcut. Burada videolarımızı VHS hale getirebiliyoruz. Altta fisheye kısmımız var. Burada da aynı şekilde balık gözü lens efekti verebiliyoruz. 3D kamera. Bu çok güzel. Gerçekten çok güzel çalışıyor hatta. Hemen göstereyim. Burada iki boyutlu bir videomuz var. Buradaki zoom özelliğini kullanarak çift tıkladım buna. Hemen 2-3 tane katman oluşuyor ve bu efektle birlikte videomuza 3D zoom girecek bu ön izlemedeki gibi. Hemen deneyelim.
Perspektifli bir şekilde zoom özelliğini aktif etti videoda. Bunu bu şekilde değil de bir ekran görüntüsünde denesek daha iyi olabilir aslında. Buradaki gibi YouTube videosunda. Burada Zeoside YouTube kanalını göstermişiz. Freeze frame özelliğimiz de var. Burada dilerseniz fotoğraf, dilerseniz bir kişi üzerinde yakınlaştırıp yanına isim yazabiliyorsunuz. Video devam ederken akışta bir anda donup o kişiyi yakınlaştırıp ismini yazıyorsunuz. Çok güzel bir efekt. Bunu da kullanmanızı öneririm. Mockup kısmımız var. Mockup kısmında televizyon içerisine görüntülerinizi yerleştirebiliyorsunuz. Şu eski televizyona çift tıkladım. Efektim geldi. Sonrasında buradan bir görüntüyü sürükleyip televizyonumun içerisine bırakıyorum. Buradaki Replace Video kısmına ve görüntüm gördüğünüz gibi televizyonun içerisine dahil oldu. Yani bu şekilde belgesel tarzı videolarınızda veya eski bir videonuzu anlatırken video içerisinde kullanabileceğiniz bir efekt. Phone kısmı var. Burada iki boyutlu bir telefon kullandık. İki boyutlu bir telefonun içerisine yatay ve dikey olacak şekilde görüntülerinizi yerleştirebiliyorsunuz. Telefon içerisinde bir şey anlatırken çok kullanabileceğiniz efektlerden bir tanesi. Background kısmımız var. Gradientli bir background. Buna da çift tıklayıp hemen göstereyim. Mor mavi renklerde. Bu renkleri tamamıyla değiştirebiliyorsunuz bu arada. Üzerine bir kez tıkladığınızda mesela burada mor değil de siyah olsun bu diyelim. Burası da atıyorum kırmızı olsun. Hani siyah kırmızı bir şekilde bir back yapmış olur. Herhangi bir tanesine tıklayıp kendiniz değiştirebiliyorsunuz sonrasında. Animasyonlu bir background ve bu background'ı loop'lu bir şekilde yaptık. Yani peş peşe defalarca ekleyerek animasyonu devam ettirebiliyorsunuz. Gridli background'ımız da var. Buradan bir tanesini ekliyorum. Şu en baştakini ekleyelim. Bu da aynı şekilde loop'lu bir background. Üzerine bir kez tıkladım. Buradaki gridlerin hangi renk olacağını belirleyebiliyorum. Arkada yıldızlar var nokta nokta. O yıldızların gözünü açıp kapatabiliyorum. Pozisyonlarıyla da oynayabiliyorum. Biraz daha aşağı çekerek gridlerin daha yakın olmasını sağlayabilirim birbirine. Daha uzak olmasını sağlayabilirim. Mesela gridler daha yakın oldu. Gridler birbirinden uzaklaştı. Hani ortaya koyacağınız nesnelere göre bunu da ayarlayabilirsiniz dilediğinizce. Text animasyonlarımız var. Minimal kısmında fade, açılan, yukarıdan aşağıya gelen textlerimiz var. Glitch kısmı var. Burada da glitchli bir şekilde geliyor. Ve kinetik kısmında da kinetik tipografi olarak textlerimiz var. Textlerimiz yukarıdan aşağıdan smooth bir şekilde geliyor ve bunları da sadece Premiere üzerinden yapıyorsunuz, After Effects kullanmadan. Burada da logo animasyonlarımız var. Logo animasyonunu da çok hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz. Logo kısmına, yani Zeoside'ın logosunun kısmı, kendi logonuzu yükleyip pozisyonuyla buradan oynayabiliyorsunuz rahatlıkla. Direkt logo üzerinde. Buradaki Replace Text yazan kısmı da istediğiniz şeyi yazıp atıyorum buraya hemen bir Zeoside yazdım. Text hemen değişti gördüğünüz gibi. Text'in boyutuyla da oynayabiliyorum. Rotasyonuyla da hatta oynayabiliyorum. 90 derece dönsün dedim atıyorum. Text 90 derece direkt yanına döndü falan. Logonuzun rengini değiştirmek istiyorsanız da buradan logo color'ı aktif edip kırmızı oldu. Aşağıdan color kısmından logonun rengini dilediğinizce değiştirebilirsiniz. Logonuz beyazdır atıyorum ama burada mavi kullanmanız gerekiyordur. Buradan maviyi seçtikten sonra logonuzun rengi de mavi olacak.
Yani logonuzun rengiyle, tekstinizin rengiyle, hatta background'ın rengiyle bile oynayabiliyorsunuz. Dilediğinizce. Diğerleri de aynı şekilde logo animasyonları farklı sadece. Biri aşağıdan, biri yukarıdan vesaire geliyor. Daha farklı animasyonlara sahip. İstediğinizi rahatlıkla güncelleyebiliyorsunuz. Burada TV element kısmı var. Burada kendinize bir Show TV etkisi kazandırabilirsiniz. Buna çift tıkladım. Bu bir haber değeri kazandı artık. Zeoside Motion V1 çıktı. Biraz daha ilerletelim hatta. Buradayken lokasyon kısmı İstanbul yazıyor. Bunun gözünü kapatıp açabiliyorum. News Name kısmı, yani şurada Zeo Haber yazıyor. Onu da kapatıp açabiliyorum. Tekstimi de kapatabiliyorum komple. Ya da partikül ekleyebiliyorum şuraya. Partikül kısmını açıp kapatarak. Tekstimi, lokasyon kısmını İzmir yazdım. Artık İzmir oldu orası. Zeo Haber kısmını Fox Haber oldu artık. V1 çıktı yerine farklı bir tekst yazabilirsiniz. Soda için gaz yapmasın yazdım. <laughs> Bu şekilde teksti istediğiniz şekilde yazabiliyorsunuz ve hepsinin pozisyonuyla, scale'iyle, yani büyüklük, küçüklük hepsiyle oynayabiliyorsunuz. Ve burada her şeyin rengiyle oynayabiliyorsunuz. Kendi markanızın renk temasına uygun bir şekilde bunu ayarlayabiliyorsunuz. Outro kısmı var. Burada da aynı şekilde her şey güncellenebilir durumda. Videolarınızın bitiş kısmına koyabilirsiniz bunu da. Sağdan soldan geldi. Burada web site adresinizi yazıp YouTube kanalınıza dair kısa bir açıklama ve YouTube kısmını koyabilirsiniz. Sizi de çok fazla sıkmadan hemen bir sonraki efekte geçelim. Split screen videolarınızı ikili, üçlü, dörtlü, beşli bir sürü versiyonda yan yana yerleştirebiliyorsunuz. Atıyorum biz ikili yapalım hemen. İkiliye geldim, çift tıkladım. Bunu en başa alalım. Burada medya 1 kısmına sürükleyip bunu bıraktım. Medya 2 kısmına da sürükleyip bunu bıraktım. 1, 2, 2 tane videomuz yan yana artık. Hemen bakalım. Bu videoları Scale Resize kısmından büyütüp küçültebilirim. Bu 1920'ye 1080 ise 1080'e 1920 ise dikey, yatay her türlü versiyon için bunu ayarlayabiliyorum. Mesela atıyorum 1080'e 1920 desek videolarımız dikeye dönüştü ve artık Reels videolarımızda bunu kullanabiliriz mesela gibi. Bunu da siliyorum. Bunun altılı versiyona kadar çok fazla versiyonu var. İstediğinizi kullanabilirsiniz. Film Letterbox videolarınızı sinematik bir hale getirmek için kullanabileceklerinizden bir tanesi. Çok fazla film letterbox'ımız var. Buradan mesela atıyorum sinematik olsun, daha farklı olsun. Şunu kullanalım. Hemen geldim. Şunu uzattım. Artık videomuz bu şekilde oynuyor. Gayet güzel bir etki yaratıyor. İlla bunu kullanmak zorunda da değilsiniz bu arada. Yukarıda daha standartları da mevcut. Başa gelelim yine. Şunu ekleyeyim. Videolarımıza sinematik barı da bu şekilde rahatlıkla ekleyebiliriz. Çift tıklamayla. Ve en aşağıda bulunan da 250 tane ses efektimiz var. Hemen bir dinleyelim. Bunlar transition sample'lar. Kamera shutter'lar var. Kliklerimiz var.
Aşağıya doğru inelim. Riser'larımız var. Gation'larımız var. Ve bunun gibi çok fazla ses efekti bu eklenti içerisinde. Burada sosyal medya kısmında Instagram'ın içerisinde Reels Frame kısmı var. Buradan da Film Letterbox gibi dikey videolarınıza istediğiniz etkiyi kazandırabiliyorsunuz. Çok fazla görmüşsünüzdür bunu. Şuraya bir tane örnek koyacağım şimdi.
Dünyamız bir gezegen. Bizler de üzerinde yaşayan canlılarız. Dünyaya
Bu örnekteki gibi videolarınızı tek bir tıkla yapabiliyorsunuz aslında. Burada versiyonları da var. Videonuz daha dikeyse bu şekilde, yataysa bu şekilde olacak şekilde. Dikeyden yataya doğru ayarladık. Bunu mesela dikey yapalım. Bunu da uzatmamız gerekiyor tabii videomuzun boyunca. Videomuz Instagram için daha hazır bir hale geldi. Arkaya bir müzik koyup Instagram'da yayınlanabilecek bir halde aslında artık. Sadece bir tane bar ekleyerek bile videomuzu inanılmaz sinematik bir hale getirmiş olduk. Bu eklenti sayesinde video editlerinizi hem daha hızlı hem de daha kaliteli bir şekilde yapıyor olacaksınız. Çok daha güzel bir şekilde güncellemelerle artırarak ekipçe daha iyi bir eklenti hazırlamaya çalışıyoruz. Bu dağın henüz görünen kısmı, aylar içerisinde bu eklentiye çok daha fazla efekt eklemeye çalışacağız.